Buyurun başlayalım.
Ben gelmeden hazır olması lazımdı. Notları size bırakmıştım. Babanız buldu buldu da yanımda çalışmanız için sizi mi seçti?
Özür dilerim, beğenmedinizse babama söyleyin.
İtiraz etmiyorum ama bir başka sekreterle daha rahat çalışırdım.
Babam rahat etmeniz için değil, iş görmeniz için maaş veriyor size.
Neyse, uzatmayalım.
Uzatırsak sizin ciddi bir sekreter değil, oynaşacak bir daktilo aradığınız anlaşılır.
Çalışacak mıyız, kavga mı edeceğiz? Müessese babanızın ama unutmayın ki siz şu anda benim emrimde yazılarımı not alacak bir katibesiniz.
Emredersiniz müdür bey.
Gevezeliği bırakın yazın. Başlamadan önce elbisenizin de önünü kapatın lütfen.
Baş üstüne müdür bey.
Buranın bir plaj değil büro olduğunu hatırlatırım.
Haklısınız, başka bir emriniz?
Not defterinizi hazırlayın.